Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir örgü çalışması yapacağım. Şöyle kırmızı ve beyaz sade çalışacağım. Kenar oyasını beyaz düşünüyorum. Yine dilerseniz istediğiniz şekilde rengarenk çalışabilirsiniz. Modeli elim daha nasıl söyleyeyim, video daha net görünsün diye patik ipiyle öreceğim. Kırmızı biraz cesaret işi kırmızı. Yani şöyle ki video çekimlerinde net görünmeyebilir. İnşallah bu riski göze aldım. Çünkü kırmızıyla bayağıdır örmüyorum. 2 numara 1.75 mm tığım var. Hemen modelimizin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kırmızı rengimizi aldık. Belli bir miktar uzunlukta zincir çekelim arkadaşlar. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Bu şekilde size model göstereceğim için fazla bir uzatmayı düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde zincirimizi çektik. Bakalım kırmızı renk eğer net görünmezse bir üst kısmını farklı bir renkle de çalışabilirim arkadaşlar. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4. boşluğa ikili bir trabzanımızı örüyoruz. İpimi doladım. Aynı yuvanın içerisine yine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Yine aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan. İpimi doladım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4. yuvanın içerisine bu şekilde bir ikili trabzanımızı örüyoruz arkadaşlar. 3 tane. İpimi doladım. 1, 2, 3. boşluğa örelim arkadaşlar. 4 çok birazcık kastı gibi. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzanımı ördüm. İpimi doladım. 1, 2, 3. 3. yuvanın içerisine, bu arada geçişlerde zincir yok. 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. İpimi doladım, sayıyorum. 1, 2, 3. yuvanın içerisine ikili trabzandan 3 tane örüyoruz arkadaşlar. Tekrardan ipimi doladım, sayıyorum. 1, 2, 3. yuvanın içerisine bir ikili trabzan ördüm. İpimi doladım. Yine aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzanımı ördüm. İpimi doladım. 1, 2, 3. Sonlarda ben hep üçlü trabzan çalışıyorum. Yanlarda trabzan çalışmamız var arkadaşlar. Bunu bebek battaniyesi olarak düşünürseniz sürekli yanlarda trabzan olması daha güzel olur. 1, 2, 3 zincir, modelimizi çevirdik. Şimdi ipimi iki kere doladım tığıma. Şöyle 1, 2, 3. trabzanın tepesine bir defadan dolayıp bakın 2, 3 defadan ördüğüm bir ikili üçlü trabzan ördük arkadaşlar.
Evet, şimdi devam ediyorum. İpimi iki kere doladım. Bu şekilde şu ilk trabzanın tepesini ördüm. 1, 2, şöyle arkadaşlar pardon. Şu trabzandan sonra iki zincir çekiyorum. İki kere ipimi doladım. Şu ilk trabzanın tepesini bu şekilde 1, 2, üçlü çıkardım, bir trabzan ördüm. İki kere yine ipimi doladım. Bu defa diğer, bakın hep bütün öreceğim desenler belirgin zaten. Şöyle sayıyorum. 1, 2, üçüncüsünün tepesine iki defadan dolayıp 1, 2, 3 defadan çıkardığımız bir trabzan örüyoruz ve hemen iki zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Şu ilk trabzanın tepesine 1, 2, 3 defadan çıkardım. İpimi iki kere doladım. Sayıyorum 1, 2, 3. trabzanın tepesine böyle iki kereden dolayıp 3 defadan çıkardığımız trabzan. 2 zincir. İpimi iki kere doladım. Geriye doğru bu şekilde. Tekrardan iki kere tığımızı ipimizi dolayıp 1, 2, 3. trabzanın tepesini örüyorum. 3 defadan çıkarıyorum. Tığımı iki kere doladım. Bu şekilde arkadaşlar. Pardon, burada zincir çekmeyi asla unutmuyoruz. 2 zincir, çünkü üst yuvada çalışma yapacağım. 2 kere doladım. Bakın. İpimi iki kere doladım. Geçişlerde zincir yok. Sadece şu çapraz şeklinde oluşumunda aralarda 2 zincir. 2 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Şöyle ilk birinci trabzanın tepesine 1, 2, 3 defadan çıkardım. 2 kere tığımı doladım. 1, 2, 3. trabzanın tepesine örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Zinciri unutmayalım arkadaşlar. Tekrardan sonda tekli bir trabzanım var. Tığımı doladım. Sonlarda genelde ben üçlü trabzan çalışıyorum. Bu şekilde oluştu. Şimdi 1, 2, 3 zincir modelimi çevirdim. Şu V şeklinde yine yuvacıklar oluştu. İçerisine ikili trabzandan 3 tane örüyorum. 2, 3 ipimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3 tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3 tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3 tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3 tane ördük ikili trabzan son yuvanın içerisine, yani bu şekilde V şeklinde olan bütün yuvaların içerisine ikili trabzanımı ördüm. İpimi doladım. Son tekli trabzanı ben üçlü örüyorum. Daha uzun düşsün ve muntazam oluyor. 1 2 3 zincir, modelimizi çevirdik. Tığımı iki kere doladım. Yine aynı şekilde 1 2 3. trabzanın tepesine 1 2 3 defadan çıkardım. 2 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Birinci trabzanın tepesine ördüm. 1 2 3 defadan çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine 1 2 3 defadan ördüm. 2 kere tığıma doladım. Birinci trabzan aynı şekilde arkadaşlar. Ama arada bakın ben bazen unutuyorum. 2 zincir çekmeyi asla unutmayın. Şu şekilde bakın. Geçişlerde zincir yok. 1 2 3. trabzanın tepesine 3 defadan çıkardığımız trabzan, 2 zincir, 2 kere tığımızı doluyoruz. Birinci trabzanın tepesine 1 2 3 defadan çıkardım. İkili trabzan, 2 kere tığımı doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine 1 2 3 defadan çıkardık. 2 zincir, tığımızı 2 kere doluyoruz. Tekrar birinci trabzanın tepesine bu şekilde. 2 kere tığımı doladım. Bakın 1 2 3. trabzanın tepesine örüyorum. 2 zincir çektim. 2 kere doladım. Evet, bu şekilde tekrardan 2 kere tığımı doladım. Çok kolay arkadaşlar. 2 sıradan oluşuyor bu model. Birinci sırada bu şekilde çapraz şekilde oluşuyor. İkinci sırada da yine normal düz ikili trabzanlarla örülüyor. Yan üçlü trabzanımı ördüm. 1 2 3 zincir, modelimizi çevirdik. Yine aynı şekilde ipimi doladım. Şu yuvaların içerisine hep ikili trabzan çalışacağız arkadaşlar. 1 2 şöyle 3 tane ördüm. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Yine 1 2 3 tane. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben şimdi birazcık iki sıra örüp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki sıra daha ördüm. Modelimi burada sonlandırıyorum. 2 zincir çekip. Şimdi eğer ki bunu bebek battaniyesi olarak çalıştıysanız ona küçük bir kenar oyası örmek istiyorum. İnşallah model net görünmüştür. Video çekimine bakacağım sonra. Şimdi iki zincir çektim.
Yoksa bir daha bu şekilde bu koyu renk çok riskli oluyor arkadaşlar. Siyah ve kırmızı çok örmek istiyorum ama net görünür mü görünmez mi, o yüzden riske atamıyoruz kendimizi. Bu şekilde sabitledim, ipimi doladım. 1 2 3. yuvanın içerisine şu ipi de şöyle araya doğru alıyorum. 1 2 3 4 ikili trabzan örüyorum aynı yuvanın içerisine. 5 6 7 tane ördüm, sayıyorum. 1 2 3. boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. İpimi doladım. 1 2 3. trabzanın tepesine yine ipimi dolayarak bakın 1 2 3. yuvanın içerisine ikili trabzan örüyorum. 2 3 4 5 6 ve 7 tane ördüm. 1 2 3. trabzanın tepesine sabitliyorum. Bu ipi de böyle araya alıyorum. Ben kenar oyalarında sürekli ipleri aralara alarak temizlik yapıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Arada böyle dilimde sürçüyor. Kusura bakmayın. 1 2 3 İpimi doladım. 4 5 6 7. Bu şekilde sabitledim. İpimi doladım. Yan tarafa geçiş yaptım. Bakın arkadaşlar. Bundan harika bir çok güzel çanta da olur arkadaşlar. Makrome ipiyle örerseniz çok güzel kazak olur, hırka olur. Yani her yere uygulanabilir. Lif bile olur yani. Şöyle şu şekilde sabitledim. İpimi doladım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Renk uyumunu ayarladıktan sonra dilerseniz 2-3 renkle de çalışabilirsiniz. Yani ben böyle tek renkle bugün kırmızı nasıl görünüyor videomda bakacağım inşallah. Sizler de beğenirseniz yorumlarınızda belirtirseniz sevinirim. Siyah renk de çok istiyorum örmeyi ama çekimlerde risk oluyor arkadaşlar. Net görünmüyor o örülen modeller. O yüzden evet bu şekilde bitiriyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor ve bitiyor. Çok teşekkür ederim Arzunun Hobileri YouTube kanalıma gelip bana eşlik ettiğiniz için. Muhteşem lifler, muhteşem yemekler ve Arzunun Hobileri YouTube kanallarına yorum, destek ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Kesinlikle ücretsiz. Teşekkür ediyorum hepinize. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.